Kimse yardım etmiyorken burayı deflemeli miyim? Ha güzel. Aa! Bu ne? Gidelim o zaman. Wow! Oğlum kafamı chat'e çevirdim ya. Chat öldürür abi adamı. Wow!
Ne diyorsun sen ya? Oğlum kapatın lan komple bilgisayarları.
Vallahi gireceğim de. Oğlum ne koydum be? Ah!
Yemin ediyorum Vlad geldi sandım ya, biliyor musunuz? Vlad geliyor sandım.
<laughs> Allah, biri geliyor. Bırak peşimi!
Şu minyonu smite'lasam, şuna flash atsam, kuleden hasar yese, şöyle yapsam bunu keserim bence.
Hayırdır? Lan ölme lan sen. Lan çok move speed'im var, yardım edin. Yardım edin bana. Oğlum space'e bastım, adam gözükmüyordu lan. Millet nasıl lock kamera oynuyor, adam gözükmüyordu.
This guy will not have a good time anymore. Oh, I'm dead as fuck. <laughs> I really griefed it.
FF verilir bu harekete.
<laughs> Ya suratım. Neyse Lulu'ya gitti shutdown, böyle düşünelim.
Tamam, word word, her türlü word ya.
Twitch'ler gözükmüyor abi.
Boom!
Adamlar beni... Ha, adam burada sanki birisi varmış gibi ananın amı. Abi öl la amına koyayım. Ah ulan Rogu! Ah!
Hayır ya, anasının nikahı ya. Duvar çok kalın geldi ya. 4 kişi de gelmezsin buraya.
Allah, biraz fazla mı büyük girdi o ya? Lan Galio? <gasps> Galio?
Şerefsiz Galio nerede? Şerefsiz!
Şuraya yakın durayım. Duvardan kayarım Zac jumplarsa belki. Derken hızımız yetmiyormuş. Ananı sikeyim senin o zaman. Kız yazma. Kız yazma.
Dur, ulti attım ben, ulti attım.
Ya yok yok, fightlamayacağım burayı.
Abi s**kerim o ne a**ına koyayım. Ananı avradını s**eyim ya.
Weak Wind. Smite ataydık keşke minyona.
Oh!
Biliyordum. Aa! Outplayed. Moruk. Adam smite attı ya. Fena outplay olduk.
Allah ya her zaman ilk kanı vermek zorunda mıyım ben bu Irelia'yla be?
Keşke Vayne atsaydım ultiyi ya. Yapma! Hoş!
Gir şuraya. Aynen o biraz bozdu. Kaç kaç. Oy diyorsun ha. Şuna da bir ulti. Kes bunları. Neymiş ya bu çocuğun bardı peki?
Bunu kesmeye çalış. Aman tanrım. Aman tanrım.
Viego geliyor. Viego geliyor. Viego'ya dön. Viego'ya dön şurada.
E mi yok, E mi yok. Arkasında şey var.
İkisini de çektim kanka ben onun.
Ona da bir ignite bıraktım. Dodge'ladım Q'sunu. Var mı bir Q? Nice.
Abicim yine mi?
Oruç başıma vurdu herhalde ya orada bir anda herhalde.
Jungle gap oldu birazcık orası galiba, değil mi? Junk gap diye ben erkeden infoyu verdim size arkadaşlar. Şu mekaniklere bak, sanki 15 yaşında çocuk ya. CS alışa bak. Vay be.
Ben girerim ama kanka.
Kanın kaynıyor biliyorum ama. Aa, Sion var.
Oy.
Oy.
Fuck you! What did you say?
Bak bu benim parladığım nokta arkadaşlar.
Vahit niye bakmıyorsun of?
Ölmen lazım. Ah, öldü sandım kırmızı ya.
Senin ben var ya ananı avradını şimdi. Aptal bebe ya. Sırf onun için flash attım ya. Atmayacağım, git işte ya.
Umarım öyle olmaz, evet. Aa!
Ah! What the fuck?
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?